Ben Yavuz Hoca, İstanbul Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliği mezunuyum. Ee, memleketimi sorarsınız Trabzon. Liseden sözel çıkışlıyım. Çok değişik, değil mi?
Hocam şu defteri vereyim.
Yanlış mı? Ha, sen şuraya.
Kübra hocam almış olmadan ama.
Tamam.
İyi dersler.
Teşekkürler. Liseden sözel çıkışlıyım. Ve sözel çıkışlı bir adam olarak hocam ne işim var yani, hem de İTÜ Matematik Mühendisliği. Yani şimdi memleket Trabzon olunca Trabzon, herkes Mersin'e giderken Trabzonlar tersine gider. Ben de öyle bir şey yaptım. Bir de Aslan Burcu'yum. Aslan burçları biliyorsunuz şey yani böyle aykırı tipler değil mi? Herkes sözelciyken ben sayısal seçtim falan. Neyse tabii ama sonuç itibariyle çok çalıştım. Türkiye altı bin üç yüzüncüsü oldum. Ve e, Cerrahpaşa tıpa girebiliyordum, düşünün.
Niye gitmediniz?
Cerrahpaşa tıpa mı? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. O zamanlarda e, pratisyen hekimler dershane öğretmenlerinin maaşının üçte biri kadar anca para kazanıyor. E şimdi TUS'u kazanman lazım. E, TUS'u kazanamazsan pratisyen hekim oluyorsun. E, bir anlamı yok. Altı yıl bir de okuyacaksın onu. Yani e, hani anneler hep böyle şey yapar ya, çocukları doktor olsun da muayeneleri bedavaya getireyim falan. E şimdi benim annem de yirmi dört saat onu muayene etmemi istediği için herhalde doktor olmamı istiyordu. E ben de onun hatırı için yazdım. Ama matematik mühendisliğinin altına yazdım. E, yani matematik mühendisliği geldi. İTÜ çok güzel bir okul. Çok aslında İTÜ'de okuduğum için çok mutluyum. Hatta bir ara İTÜ'yü çok özledim. E, tekrar İTÜ'ye gireyim dedim. Canım İTÜ çekti. Sınava girdim, jeoloji mühendisliğini kazandım işte. Gittim yani İTÜ'de o kadar böyle kulüpler var ki. Yani onlara takıldım falan. Öyle bir sene takıldım geldim. Yani çok güzel bir okul. Size de tavsiye ederim inşallah. Siz de İTÜ'yü kazanırsınız. Peki ben İTÜ'yü nasıl kazandım? Hani sözel çıkışlı birisi olarak nasıl kazandım? Onu size anlatayım. Ee, yani günde e, ne kadar ders çalıştığımı tahmin edebilir misiniz? Ne kadar, günde kaç saat ders çalışmışımdır sizce?
on on iki saat.
on iki saat falan diyorsun. Daha çok çalıştım. Düşünün yani. Daha çok çalıştım. Ha, sabah altıda kalkıyordum. Yani altıda işte sabah namazını kılıyordum. Ondan sonra sekize kadar iki saat ders. sekiz dokuz arası kahvaltı. Bir de on ikinci sınıftım ha, mezun bile değil. Okula gidiyordum. İşte kitabın arasına testi sıkıştırıyordum böyle. Testi çözüyordum. Hoca sen Yavuz söyle bakalım.
Diyordu. Hemen kulağım da hocadaydı yani. Söyle bakalım işte linyit nerede çıkıyormuş? E hocam Zonguldak. Aa tamam peki hadi öyle olsun falan böyle. Teneffüslerde bile soru çözüyordum. Teneffüste hani erkekler biliyorsunuz böyle birbirine sataşmayı, güreşmeyi falan çok sever. Ben test çözüyorum, efendi efendi test çözüyorum. Geliyor adam benimle uğraşıyor. Oğlum bak git diyorum ya, test çözüyorum, uğraşma benimle bak. Yani iş, işsiz misin ya, git falan. Yok ille sataşacak, kalkıyordum indiriyordum bunu falan. Ondan sonra bak bana dokunmayın diyordum. Test çözüyorum ona göre. Su içen yılana neydi o? Su içen ne? Ha değil mi? Aynen. Test çözen Yavuz'a dokunma. Neyse ondan sonra günde on altı saat ya düşün, manyak yani değil mi? O zaman tabii cep telefonu yok, bir şey yok. Hikaye falan çekeyim yani. Siz iki gün hikaye çekmeseniz arkadaşlarınız merak ediyor öldü mü falan değil mi? Her gün hikaye atmanız lazım. E ne bileyim, telefon acayip bir şey yani, oyun oynamak lazım bir sürü. Ya her şey, telefon her şey değil mi? İşte bu telefon bizim zamanımızda yoktu o açıdan. Çok e, avantajlıydık ve telefon olmayınca on altı saat günde ders çalışarak e, İTÜ'yü kazandım. Matematik mühendisliğini kazandım. E, ve e, ben öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Yani bir günde çok fazla böyle ders çalışırsanız, ama tabii yani yeni başladığınız zaman ilk bir ay bazıları çok çalışıyor, sonra bıkıyor, bir ay sonra bıkıyor, sonra e, performansı düşüyor. O yüzden böyle bir şey yapmayın. Şimdi e, geometri dersi biliyorsunuz ki ortalaması çok düşük. üç milyon kişi sınava giriyor. üç milyon kişiden on sorudan kaç net yapıyordur sizce? Ortalama kaçtır?
sıfır virgül yirmi beş.
Bir net yani aynen. Yani üç milyon kişiden bir buçuk milyon kişi bir net bile yapamıyor. E, ve e, sen bir net yaparsan bir buçuk milyon kişi geçiyorsun. Bakın şimdi size bir örnek vereceğim. Geometrinin ve matematiğin önemini anlatmak için. Bu sınıf sayısal değil mi? E, sayısalda da tabii ki önemli ama eşit ağırlıkta da çok daha fazla önemli. Şimdi iki bin yirmi bir sınavını biliyorsunuz çok zor bir sınavdı. Ben iki bin yirmi birde eşit ağırlıktan gireyim dedim, bir deneyeyim dedim. Bakalım ne yapacağım. E işte önce dedim edebiyattan başlayayım, Türkçeden başlayayım. Çünkü okuduğumu anlamıyorum. Matematik beynimi yorunca okuduğumu anlamıyorum. Önce Türkçeden başlayayım dedim. Yani paragraflar böyle. Benim boyum kadar paragraf yani. Oku oku. Neyse yirmi tane falan çözdüm. Acayip kafam şişti. Bir, bir buçuk saat falan geçmiş yani. yirmi soruda. Dedim ya boş ver dedim ya, matematiğe zaman kalmayacak. Ben iyisi bırakayım. Bıraktım, matematiğe geçtim. Yani bu matematik mi yoksa Türkçenin devamı mı anlamadım yani. Matematiğe bir geçtim, orada daha uzun paragraflar var. E beynim yoruldu, ne olacak şimdi?
Ayda falan. Neyse başladım matematik paragraflarını okumaya. otuzuncu soruya geldim. Gözetmen şey dedi. Kağıdı kalemi bırak, bitti. Aa, nasıl olur ya dedim. Ben ben matematik öğretmeniyim. Bak dedim full çekmem lazım. Öğrencilerim ne der? Bak otuz rezil, rezillik. Ya düşünsene İTÜ Matematik Mühendisliği mezunusun. Kaç yıllık hocasın. otuz tane matematik anca işaretledin. Rezillik yani, çok kötü. Hayatımda girdiğim en berbat sınavdı. Ben çok sınava giriyorum böyle. Boş zamanlarımda üniversite okuyorum, bilenler bilir. Hatta şu anda da hemşirelik okuyorum. Ne işte?
Hocam biz tutturamıyoruz, siz boş zamanlarınızda üniversite okuyorsunuz.
Evet. Canım sıkılıyor, üniversite okuyorum. Yani böyle sınava falan girmem lazım. O adrenalini yaşamak güzel yani. Böyle spor, şey, ekstrem sporlar var ya. Benim de ekstrem sporum şey, üniversite okumak. Neyse, sonuçlar açıklandı. yirmi edebiyat işaretlemişim ya. on altı yanlış, dört doğru. Sıfır. Allah belanı versin dedim. O kadar da bir buçuk saat falan ona zaman ayırdım ya. Keşke kırk matematiğin kırkını fullemek için uğraşsaydım, değil mi? Neyse matematik Allah'tan otuz işaretlemişim, otuz net. Şimdi normalde ben bunu hayatta öğrencilerimle paylaşmam. Rezillik çünkü ya otuz kırk soruda otuz net matematik hocası yapar mı, değil mi? Ama çok zordu o sınav. Şimdi paylaşmamın sebebini birazdan anlayacaksın. Neyse sıralama bir açıklandı. Sayısalda yüz otuz bin yapmış. Ben şok. Geri kalan her şey bomboş ha. Fizik boş, kimya boş, biyoloji, tarih hepsi boş. Bir tek elimde otuz matematik neti var. İçinde de işte kaç geometri bilmiyorum, ayrım yapmadım. yüz otuz bin sıralama. Düşün yani matematiğin, geometrinin gücünü düşünün. Sayısalda yüz otuz bin. Eşit ağırlıkta daha fena. Onda da seksen bin sıralama yaptım. Eşit ağırlıkta bak düşün, edebiyat sıfır ya. Yani e, boşuna şair ezberliyorsunuz ya. Değil mi? Gerçi siz ezberlemiyorsunuz ama eşit ağırlıkçılar şair ezberliyor. Ne gerek var ya, otur matematik çalış. seksen bin. Öğrencim dedi ki hocam dedi hukuk yazsanıza dedi. Dedim hukuk pek ilgimi çekmiyor. Hocam dedi yani yazın falan hukuk çok iyi. Dedim ne seksen binle yani hukuk mu var? Bartın hukuk tutuyormuş. Dedim oğlum Bartın'da ne işim var benim ya, İstanbul'da oturuyorum. Hocam onu da araştırdım ya, yoklama yapmıyorlarmış. Girin okuyun. İlle beni hukuka sokacak yani. Hani ben e, hukuk okumadım ama yani okusam mı acaba bilmiyorum ki, ne dersin? Hukuk mu okusam acaba? Ama şu anda hemşirelik okuyorum. İşte o yüz otuz bin sıralama yaptım ya. Üsküdar Üniversitesi hemşireliği kazandım. Eğer içinizde Üsküdar Üniversitesi hemşireliği kazanan olursa dört yıllık ders notlarını paylaşabilirim sizinle. Şimdi gördüğünüz gibi matematik geometrinin değeri ne kadar yüksek. Yani çok e, iyi. Şimdi e, Ben niye öğretmen oldum onu da açıklayayım. Yani matematik mühendisliğini bitirmişim. Aslında yazılımcı olacaktım. Şimdi ben zaten oraya girerken dedim ki ya yazılımcı olurum dedim ya da dershane öğretmeni olurum. O zamanlar dershane öğretmeni pratisyen hekimlerin üç katı maaş alıyor. Yani bu durumda ben altı yıl niye tıp okuyayım, değil mi? Mantık olarak. Yani şu anda işler değişti tabii ama o zamanlar öyleydi. O yüzden siz de sakın böyle paralı bir meslek diye o mesleği seçmeyin yani. Çünkü dört yıl sonra işler değişiyor. Yani neyi seviyorsan onu seç, onu oku. Severek oku. Zaten severek okuyup severek o işi yaparsan zaten orada zengin olabilirsin. Ya bir işi severek yaparsan zaten o işi çok iyi yaparsın. Çok iyi yaptığın için de o işte zengin olabilirsin. Ya her bölümü bitiren iş buluyor zaten. Volkan mühendisi adam var ya, haberlere çıkmıştı. İtalya'da volkan mühendisliği okumuş. Türkiye'de volkan yok. Ağlıyor, ben iş bulamadım bilmem ne falan. Ya o bile iş buluyor yani. Her türlü iş buluyor. Türkiye'de herkes iş buluyor. O yüzden iş bulamam derdi falan düşünmeyin. Yani tıp mesela çok zor yani şimdi. İşinizde var mı tıp düşünen? Birkaç kişi var. Mesela bizim sınıfta tıp düşünen, yani tıp e, bırakmış bir kız vardı matematik mühendisliğinde. Niye bıraktın falan dedik. Hani siz de az önce tepki verdiniz ya. Niye hocam, niye tıp okumadın falan. Şimdi biz de sorduk niye tıpı bıraktın? Kız dedi ki ya Cerrahpaşa tıpta okuyorum dedi. Kadavra önümüzde dedi. İşte kesiyoruz, doğruyoruz falan filan. Neyse işte arkadaş bana şey dedi. Ya dedi bu şey e, silgini versene ya dedi. Önlüğünün cebinde silgi var mı? Baksana falan. Elimi bir attım dedi. Yumuşak bir şey. Ay bu ne falan, bir baktım kulak. Arkadaşı şaka yapmış. Kadavranın kulağını kesmiş. Önlüğünün cebine koymuş. Ay bana bir şeyler oluyor deyip bayılıyormuş falan kız. Yok işte burun koyuyormuş cebine. Yok işte bilmem. Ama diyor başkalarına yapıyorlar aynı şakayı diyor. Adam böyle yapıyormuş. Lan hangi salak koydu bu kulağı ya? Atıyormuş suratına falan. Düşün mesela, o kadar soğukkanlı ki. E şimdi o doktor olur mesela. Soğukkanlı çünkü ama bizim bu arkadaş işte hep böyle bayıldığı için bir de çok kötü kokuyordu diyor. O midemi bulandırıyordu falan diyor. Bıraktım diyor tıpı, geldim diyor. Şimdi yani tıp hani tamam doktorlar iyi maaş alıyor diye.